Dün sarhoştum diye tabii ki sesimi çıkarmadım.
Oğlum oyundayım bak, elleme. Sikerim bak, oyundayım, oyun bit, bitsin ondan sonra.
Beni ilgilendirmez.
Oğlum bak oyundayım. Şş,
Bu gördüğünüz amele ve köle satılıktır.
Oğlum oyun...
Benim paramı çaldın.
Bak oyundayım, hükmen yenik sayılırım çıkarsan.
Dün gittin kumbaramı patlattın. O zaman bu kumbaranın parasını nasıl ödeyeceksin? O zaman sen benim kölem olacaksın.
Ya <laughs> oğlum dur lan, oyundayım.
Sen ya benim kölem.
Lan oğlum maç bak, elleme bak, maç oynuyorum.
Bu gördüğünüz bir seksen boyunda mavi gözlü, kaç kilosun lan?
Kanka, kanka dur oğlum ya, oyundayım ya, amına koyayım bak gol yedim senin yüzünden, bir bir oldu.
Söyle amına koydum. Kaç kilosun? Kilonu söyle.
Ne bileyim oğlum, zayıfladık, spor yapmıyoruz zaten bir aydır.
Kilonu söyle. seksen beş kilo diyelim. İnşaat işlerinde kullanabilirsiniz.
seksen,
Yanınızda kullanabilirsiniz.
doksan kilo de.
Kavgaya götürebilirsiniz. Amına koyarım senin ha.
Oğlum dur lan bir dakika ya. Oğlum bak maçtayım diyorum ya.
Bana bak. Ya o para gelecek ya da bu Louis Vuitton kemerimi götüne sokarım senin.
Lan dur oğlum bak.